Oğlak Burcu'nda bu hafta Barçın köklü değişimleri ifade edecek. Her şey normal seyrine dönüyor. Düzen gerektiren birçok konuda şaşıracağın rastlantılar oluşabilir. Neden bazı şeylerin sana akmadığını, tıkandığını bu günlerde öğrenmen olası. Kendi özüne dönerken insanların peşinden yaptıkları oyunları görüyorsun. Hayal kırıklığını bitireceğin bir dönemdesin. Ekinoks sürecinde Güneş dört evde konularını ifade edecek. Kökler, aile, baba sülalesi, büyük değişimler, aile meseleleri gündeminde olacak. Evlenmek, boşanmak, yeni bir eve taşınmak, ev satın almak, işinden dolayı değişimlere ayak uydurmak önemli olacak. Hane ve gelenekleri temsil eden Güneş konumu sana bazı yapıları aşabileceğini ifade edecek. Eğer din, dil ve ırkla ilgili konularda sakındıkların varsa bunlarla ilgili çözümler oluşabilir. Düşünceli halin dikkatleri çekiyor. Hayatla ilgili sınavların bir türlü bitmediğini düşünenlerdensin. Gençler, çocuklar, kariyer planların, hayatın tadını çıkarttığın alanlar, hobiler, yardım amaçlı sivil toplum örgütleri, uluslararası gönüllülerle projeler, kurumlar ve arkadaşlar bu gerilemede yapman gerekenleri ifade edecek. Bireysel atılımlar yapmak için doğru zamanlar olabilir ancak borçların varsa sadece bu süreci araştırma yapmak ve bu konuyla ilgili insan kazanmak, çevre edinmek için harcayabilirsin. Özellikle ikili ilişkilerinde bir karar aşamasındaysan, güvendiğin fikirleri yanına destek alarak güç kazanabilirsin. Eğer sağlıklı iletişimden yanaysan geri adımlar atabilirsin. Arzularını saklamanın şu sıralar sana faydası yok, eşinin sana ihtiyacı olabilir. İyi haftalar.